Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, garajımıza geldik. Ee, araç seçimleri yapacağız diyoruz. Drive now. Aa, bu araba. Evet, buraya geldiğim zaman istediğimiz aracı seçebiliyoruz ama ben bu arabayı beğenmedim. Şimdi ben bu araçtan inme olayını anlamadım. E'ye basıyoruz. Ha, uzun bastığımız zaman şey yapıyor. Dur ben başka araba seçeceğim, bunu beğenmedim hiç. Hani ben satın alma gibi şey sandım ama mesela o bak resimdeki arabayı beğendim. O motor. Üf, bak bunu beğendim. Drive now. Favoriti. Drive now. Vay yavrum bana. Ne gidiyor be. Şimdi haritaya girelim. Map. Evet. Ee, bir tane görev yapalım bari. Görevler nerede lan? Ben şimdi oyunu çözemedim. Bak burada kıyafet var. Silah dükkanı. Bu neymiş? Uçuş şeyi bu. Aa, bak üç bin altı yüz yetmiş liralık bir görev diyor. Gidelim mi? Gidelim. Motor da iyi ama. Demek gelecekteki motorlar böyle olacak. Çık lan yoldan. Çık. Adam hiç bakmıyor bile ya. Ulan yanlış yola girdim. Dur şuradan gidelim. H'ye basıyorum. Acaba korna hangi tuş? Oyun bana kornayı göstermedi ama. Lan. Oğlum ne yapıyorsunuz yolun ortasında? Çıkın oradan. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kamera buraya dön lan. Heh. Bir tane daha dön. Hop. Bak buradayım ben. Tamam. Hı. Kamera çok şey yapıyor ya. Bir dakika şu kamerayı ayarlayayım arkadaşlar. Hı. Neyse. Devam edelim. Basıyoruz. dört yüz metre. Şöyle. Ne saçma lan. Hemen kırdı. Ben kırmaz diye şey yaptım ama şuradan döneceğiz sanırım. Şöyle bir drift yapacağım. Hem fare sağ hem de şu boşluk tuşuyla. Harika bir drift yaptım. Bir kere daha yapalım mı? Hop. Buradan. Hop. Şimdi bura yarış merkezi falan mı acaba? Tır lan o. Tır görevi yapacağız herhalde. Motoruma sahip çıkın lan. H ile korna basıyor da. Oğlum E tuşuyla iniyorduk. Ne oldu? Ha. Selamun aleyküm. Motoruma sahip çıkın bak.
Bindim. C ne lan? Bir dakika. C ile müzik değiştiriyor sanırım. Tam da bunu ne yapacağım ben şimdi onu anlamadım. Av dayıyla mı konuşacağız? Dur bakalım. Dur la dur. İnsan oğlum aşağı. He, E'ye iki kere basacağız. Peş peşe anladım.
What is this shit?
Uzun basınca da aracın üstüne çıkıyor. Oğlum bu adamla konuşacakmış.
You're Amelia, yes? I heard you need a driver.
Yore Emily, sen diye Emily misin?
I need a driver who's not afraid to crash through a police roadblock to get a job done.
Emily misin? Adın? Evet diyor.
That would be me. What's the cargo?
Box?
Telefon
Do you intend to tell me what's inside?
Nope. And no peeking either.
Telefonu çekelim lan şuradan.
Unless you want to die.
Gel oğlum bu tarafa gel.
Very well.
Hı.
Payment will suffice.
Ne oldu? Evet, şimdi bir e, araçta görev yapacağız. Ne yapıyor acaba? Kırmızı noktalara doğru mu gideceğiz diyor. Yok. Kırmızı noktalara girmememi söylüyor. Kırmızı noktalarda düşman var sanırım. Ee, polis falan diyor. Evet. Kırmızı bölgeler polis bölgesi arkadaşlar. Haritayla yine haritada gösterdiğini söylüyor. Ve iki buçuk dakikalık işte ne kadar süre verdiyse o süre içinde gitmemiz gerekiyor. Ve turbo diyor. Turbo fare sağ. Yok, shift. Shift herhalde. Shift'i gösteriyor.
Follow the tracks and smash through anything that gets in your way.
Fare sağ ile şey oluyor. Evet.
Be aggressive.
Shift'le turbo oluyor ama yolu tam olarak göstermiyor bana.
Use the nitrous if you have to.
Yani nasıl desem, haritaya
Why does this box have air holes?
I said no peeking.
göre gideceğiz ama lan çık! Zaten zor gidiyoruz. Kırmızı bölgelere buradan nasıl girmeyeceğiz şimdi? Buradan mecbur gireceğiz oğlum.
Cops are all over me.
Geçeceğim lan.
What?
Açın lan yolu.
No, not the box. You gotta fight the motherfuckers.
Adam olun.
That's what I'm doing!
Yani ha anladım.
Yeah. Show 'em who's boss.
Arkadaşlar oraya barikat kurmuşlar.
Don't ever let 'em slow you down.
Ama ben mecbur geçeceğim yani orada uçacak halim yok.
Uh, whatever's in the box, it, uh, it can't get out, can it?
Arkamda biri var ama.
Better hope not.
Oğlum araba çok şey lan.
The nearest anti-van's at a military hospital, three thousand miles away.
Çabuk sağ. Kırmızı biri var ama neyse arkaya bakamayacağım şimdi.
Well, fuck.
Nitro'yu açıp gidelim. bin yedi yüz metre diyor. Bir dakika şuradan ara sokaklardan gitsek nasıl olur? Evet, SWAT ekibi yola çarptı ve şuradan ara sokaklardan gidebiliriz ama bu aracı kullanmak gerçekten de çok zor. Light light çıkın lan. On. Hop. Evet, bir aracı daha çarptırdık sanırım.
Don't see anything done.
Hop. Lan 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 denize düşeceğiz, dur. Dur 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 dur. Nereden gidelim? Kanka sakin ol. Polis görevi arkadaşlar sanırım. Yani bilmiyorum, nakliye görevi mi anlamıyorum ama polisler peşimizde.
Something you should know.
What is it?
Yani bildiğiniz bir iki üç bütün polisler peşimizde lan.
The city's acting on behalf of a dozen federal and international Law enforcement agencies.
G T A'daki beş yıldız işte.
You get busted, they'll extradite your ass to Colombia.
Bir dakika. Buradan geçebilir miyiz bilmiyorum.
They'll have to catch me first.
Sanırım sadece bu aracı kullanmamızı istiyorlar. Çık lan şuradan. Görmüyor musun, polis var. Aa, aşağıda deniz varmış. Ben de oradan geçecektim. Araba takla atmadan gidebilirsek iyi. Lan dur. Dur. Pardon. Fare sağıyla bir an ateş edil, ediliyor gibi şey yaptım. Bunları ateş etsem mi ya? Ateş ederken vakit kaybı yapıyoruz. yirmi saniye kaldı. Çıkın lan! Evet arkadaşlar, yetişirsek kıl payı yetişeceğiz.
Pedal to the metal, compadre. You're running out of time.
on beş, on dört. Hiç kaza yapmamam lazım ve arkadan hiç polisin vurmaması lazım. Ben süreyi hep unuttum lan adamlara bakarken. Evet, hadi geldim. Geldim ya oğlum. Geldim lan.
I'm at the drop, but I must bash in a few heads first.
Don't let them take you alive.
Oh, bu nasıl bir görevdi lan? Eve girelim lan. Polis var oğlum, kaç. Kaçsana lan. Kaçalım şuradan. Arenayı temizle diyor. Evet, şuradan bir şöyle bir arenayı temizlemem için şu arabayla şöyle bir arka taraflara bir gidelim. Heh. Lan oğlum kalk ayağa. Bırak şimdi şeyleri falan. G'ye bas. Güzel bir silah var mı? Tamam. Oha, bayağı kalabalık. Oo arkadaşlar, normal ekip de değiliz. SWAT ekibi. Oo, kalkan var adamda. Kalkanı alabiliyoruz mu? Adem mermi bitti. Şimdi yandık işte. Dur. Lan dur. Karı gibi konvoy yapma. İyi de oğlum, bu adam ateş edemiyorum ben.
Really blimey.
Ha? Kanka ne haber? Hop. Oho. Kaçmam oğlum, iki tarafı da sardılar. Bir dakika ya. Mermi yok lan. İki tarafta da mermi yok. Şimdi ne yapacağız? Mecbur dövüşeceğiz. Bir de çare tükenmez ama kalkanlıyı da dövemiyoruz. Kalkana da vuramıyor. Adam kaç. Kaç. Burayı temizleyeceğiz oğlum. Nasıl temizleyeceğiz? Bir sürü adam var. Gel lan. E'ye basayım arada da belki adam şey yapar. Şöyle yapalım. Arabaya binelim. Bunları ezelim. Lan niye indin aşağı arabadan? Pardon. Heh. En mantıklısı böyle arkadaşlar. Mecbur. Mermi bitti çünkü.
Hay SWAT ekibine dur. Lan yine aşağı indi bu. Lan oğlum. Ben sana silah al demedim ki ya. Lan oğlum. Ne biçim bir oyun bu ya? Ha? Kanka dövüşerek hareket ediyoruz ya. Gel bakalım. Oy. O neydi lan sis bombası? Kaç. Dur şurada yerde bir şeyler var. Bunları alamıyorum. Ha pistol diyor. Dur. Neyin mermisini aldık bunu? Dur bir de bunu şey yapalım. Dondu lan. Lan oyun dondu. Hay ben senin. Ne oluyor oyuna ya? Ha? Mermi alınca adam kafayı yiyor arkadaşlar. Evet işte bu. Ha şu kalkanı al lan. Evet işte bu. Tam benim istediğimden. Atma lan sis bombası bana. Hay senin ben. Ho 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 güzel hareket. Kanka şunun mermisini alsana. Arenayı temizleyeceğiz de.
Don't make me interesting.
İşte bu. Güzel. Daha var mı lan? Üç kişi kaldı arkadaşlar. Daha kimse gelmezse iyi. SWAT ekibini tek başımıza hallediyoruz. Hadi bakalım. Kalkan işimize yaradı bayağı bir. Mermi bitti lan. Ne yapacağız? O zaman şöyle bir şey yapalım. Al. Al lan.
I'm impressed.
Evet.
Come see me if you need more work.
Orayı da hallettik. Yes. Pony Express diyoruz. Evet, dört bin para verdi. bin iki yüz X P verdi. X P görev arttırış şeyini falan, e, görevle ilgili falan nasıl ben de tam anlamadım ama e, evet. Enter'a basıyoruz. Enter'a basmıyoruz. Enter'a bile basıyoruz. Üü, evet arkadaşlar, bu arabayı parka, e, parkımıza eklendi. Silah cephane eklendi. Ve şeyler eklendi işte. Evet. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.